Hey selam, bugün Cuphead The Incredible Story'yi e, ben dublajlayacağım. Hadi başlayak. Bir dakika lan, sesi unuttum. Anan. Hadi bakalım bil şunu. Bu. Mal. Hadi kardeşim. Şimdi ruh topla yoksa ananı, ananın yanına gideceksin. Anan anan. Senin ben aklına sokayım Cuphead. Al bunu. Ana çok iyiymiş lan. Al. Hadi bismillah. Lan bir git. Ananı si... Çiçek olmayacak lan burada. Kardeşim. Onları mı, mı kesme lan. Ananı arvın. Or. No. Anın. Ne oldu lan? Hoş geldiniz. Aha. Çok güzel lan, lan bura. Mal. <laughs> Allah senin belan. Lan. Allah. Allah. Evet. Bakalım bugün haberlerde. Allah. Senin onu. Bu ne lan? Abi. Ehehehe. Ananı. Lan kıyafet. Saçım. Aa. Bir dakika, buraya gelmemen gerekiyordu. Hile yapıyorsun hayvan. Al sana hile. Ee, bunlar beni kesecek. Hmm. Nerede lan bu? Ha? Ge git yoksa senin kardeşini keserim. Aynen aynen. Bak lan bir git. Doğru. Eyvallah Cuphead. Birlikte başardı. A Birlikte mi? Artık birlikte değil. Ee, animasyonu yapan Chris Chris Ş, Ş, adın nasıl okunuyor işte? İşte bu elemana teşekkür ederim. Hadi bay bay.